Ne oldu? Ay nasıl kaçtı? Gel buraya şeker. Ceyhan'ı görünce beni bırakıp kaçtı. Kahvaltı masasını hazırlayacağım şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bitik bir haldeyim. Yani benim saatlerim değil bu saatler çünkü şunları hemen masaya koyalım ve güne başlayalım. <coughs> Sabah sabah olacak şeyim bu Allah aşkına. <coughs> Hadi be ya. O kadar çok acıktım ki. Midem kazınıyor resmen şu an, biliyor musunuz böyle? Sanki burama yapışmış gibi. Niye öyleyse? Dün gece en son saat kaçta yemek yedim ben? Yedi buçukta. Yedi buçuktan sonra da hiçbir şey atıştırmadım. Sanırım o yüzden.
Evet, kahvaltı hazır. Bizim bütün kış yumurta yemeyip de yazın yumurtaya geçiş yapmamıza kaç puan? Kışın simit, yazın yumurta. Asıl kışın yumurta yenir, yazın simit yenir. Saçmalık değil mi? Cihan? Ben buraya mı oturuyorum? Yok, Esra'nın yanına. Hayır hayır hayır. Ben bu tarafa oturmak istiyorum. Evet. Şimdi ben işte bunu yiyeceğim. Ne yiyeceğim başka? Şuradan bir peynir yiyeceğim şöyle. Bir dilim ekmek yiyeceğim, bu kadar. Bütün ev halkını gönderdim. Esila okula gitti, Cihancığım işe gitti. Ve ben saçıma bir maske yapmayı düşünüyorum. Saç bakım yağım var. Ondan saçıma süreceğim ve sonra duş alacağım. Maskemi göstereyim. Şimdi bu benim satın almış olduğum on iki yağın karışımından oluşan bir maske. Yani yılan yağı, biberiye yağı işte, e, avokado yağı falan, içinde bir sürü yağ var. Bundan kullanacağım. Yani sadece bunu saçıma sürüyorum. Bu zaten her şeyi barındırdığı için böyle iki yemek kaşığı kadar bütün saç diplerime uygulayacağım. Ne yapıyorsun annem? Ha kuzum. Baby. Yerim. Bütün saç diplerime sürüyorum ve iki saat bekletip yıkıyorum. Yani bunu devirmezsem gerçekten çok tatlı olur. İşte bu şekilde böyle. Ha, pardon dur. Başlamadan önce, yani başlamış bulundum ama olsun. Ee, biraz saç diplerime masaj yapmak burayı hareketlendiriyor. Yani saç diplerini hareketlen-, hareketlendiriyor ve, e, maskenin daha faydalı olmasını sağlıyor. Onu da bununla yapıyorum. Yani şöyle birazcık şöyle masaj yaparak buradaki saç derisini bir hareketlendiriyorum. Bu şekilde bütün saçıma süreceğim. Dediğim gibi iki saatte bekleyeceğim. Herhalde bütün saçıma sürerken bence göstermeme gerek yok. Anladınız siz değil mi? Anladınız, anladınız. Kapatıyorum. <laughs> Şimdi Esila'nın yatağını topladım da. Bu çocuk buna ne yapmış olabilir Allah aşkına? Bu kovadan ne istedin sen ya? Rimel mi? Dip liner mı? Ne bu? Silelim. Aslında silinince de çıkan bir şeymiş yani. Keşke benim çocuğum bir ıslak mendil alıp silseydi bunu, değil mi? Niye bu çocuklar böyle? Nasıl olsa anam yapıyor. Arkamda bir hizmetçi var. Ulan var ya Esila. Aslında okuldan gelmesini bekleyip, bekleyip ona sildirmek lazım bunu, biliyor musunuz? Şimdi okuldan gelse desem ki Esila niye buraya silmiyorsun? Ya anne o da mı takıldın ya? Ama sen de çok ufacık şeyleri dert ediyorsun. Böyle böyle birikiyor, sonra evi götürüyor. Bunu anlamıyor bu evlatlar. Neyse. Hallettik yani, en azından bayağı çıktı. Suyunu da bırakalım. Nasıl ıslak mendiller dizmiş kendine, bakar mısınız? Çok seviyor bunları Esila. Bunu alacağız buradan. Tek elle valla bu kadar yapabiliyorum. Ne olur bunları bu çekmeceye koysam be çocuk, ne olur, ne olur. Allah'ım ne olur. Evet. Masayı da sildik en azından. Bu Esin'in yeni makyaj masası, biliyorsunuz değil mi? Çok beğeniyorum bunu ya. Sandalyesini falan da hep yeni aldık. Çok şık duruyor gerçekten. Işıkları falan da yanınca muhteşem duruyor. Çok beğeniyorum. Evet, topladık küçük hanımın odasını, çıkalım. Arkadaşlar ben şimdi Esin'in okuluna gelmişim. İşte duş yaptım. En son maske yapmıştım. Güzel, saçlarım yumuşacık oldu. Besleyici bir maske zaten. Hani daha çok saçı yumuşatmak için değil de beslemek adına yaptığım bir şeydi. Ee, sonra işte Esile'ye bir meyve tabağı hazırladım. Ondan sonra sandviç falan yaptım. Böyle minicik bir sandviç. Onu yedi sadece, biliyor musunuz? Meyve tabağı geri gidiyor. Şimdi markete falan uğrayacağız. Oradan da Bakalım gün devam edecek beraber. Ya sokaklarda her yerde güller açmış. Bakar mısınız ya? Parklar, bahçeler hep böyle gül zamanı. Çok severim. En sevdiğim çiçeklerin başında gelebilir gül. Şimdi karşıda görüyor musunuz? Bir A yüz bir var. Benim eve çok şükür yaklaşabildim. Saat ikiye geliyor. Saat on ikide evden çıkmıştım. Şimdi marketten eksiklerimizi alalım. Hemen eve gitmem lazım. Kabak çorbası yapacağım çünkü. Hem Esila çok seviyor. Hem de çok faydalı. Ben de seviyorum. Yani onun okul çıkışına yetiştirmem lazım. Ee, öyle ama yoruldum. Yani iki saattir yürüyorum. Hava da çok sıcak. Bir yoruldum, bir iyi oldu yani. Bayağı yürüyüş yapmış oldum bugün. Markete geçelim şimdi şuradan güvenli bir şekilde. Ezilmeden. Abur cubur tarafına hiç bakmıyorum bile. Abur cuburluk bir şey yok. Böyle bir şey almayacağım. Ondan sonra bakalım. Pilav yaparım. Tavuk sote var çünkü evde. Buradan. Şey ya, tuvalet kağıtlarını bulmam lazım benim. Tuvalet kağıdı alacağım. Kremi alacağım. Diş macunu alacağım. İndirimli tuvalet kağıtları görmüştüm. Bayağı da iyiydi fiyatları, biliyor musunuz? Umarım burada da vardır. yetmiş dokuz lira fiyatı, iki tane aldım. Of. Sütaş krema. Tarihine bakayım, yirmi dört sıfır yedi. Tamam. Başka listemde neler vardı? Listemi kontrol edeyim. Ayran aldım. Peynir reyonundan alacağım bir şey yok. Bakıyorum, yok. Ha, şu bezler var. A yüz birin şu bezleri çok güzel oluyor. Ondan alacağım şimdi. Neredeler? Heh. Şunlardan bir paket alayım. Evde çok lazım oluyor bunlar. Başka? Havlu kağıt ve tuvalet kağıdına susamış gibi saldırdım. Bu fiyatlar her zaman olmuyor. yetmiş dokuz liraya her zaman havlu kağıt ve tuvalet kağıdı bulamayabilirsiniz. Bunları bulduğunuzda mutlaka fazlaca alın. Kamu spotu. <laughs> Eve gidiyorum. Arkadaşlar eve geldim. Havlu peçeteye ve tuvalet kağıdına susamış bir manyak gibi hissettim kendimi.
Bence iyi yaptım. Gerçekten iyi yaptım. Hemen kendime bir Türk kahvesi yapıp hemen dinlenmeye geçmek istiyorum. Çok yoruldum yani yarım saat hiçbir şey yapmadan sadece kahve içeceğim ve telefonuma bakacağım. Sonra da kabak çorbası yapacağız. Evet, aldıklarım bu kokusuz papya. Bunlar kokulu olanlar. Havlu kağıt, temizlik bezi, ayran, krema. Şunu çok merak, bu benim bebeğime akşam Esila gelince verecek. Esila ona öyle yaş mama vermeyi çok seviyor. Şunu çok merak ettim. Beraber bakalım mı? Tek elle açabilir misin Suna Biltekin? Tırnağı bırakmayız inşallah üstünde. İlk defa gördüm bunu, Colgate'in bunu. Acaba nasıldır? İnşallah siyah değildir. Aa, siyahmış. Neyse deneyeceğiz. Yani bunu pek sevmiyorum sanki ben. Daha önce kullanmıştım sanki. Neyse. Tamam. Bakacağız. Kahve zamanı. Arkadaşlar kabak çorbasını yapmaya başlıyoruz. üç orta boy kabak, yani çok büyük değil, orta olacaklar böyle. iki tane havucu rendeledim ve içine buradan tereyağı koyacağım. İnşallah koyabileceğim. Bakayım. Evet. Şöyle bir kaşık kadar tereyağı. Bunları beş dakika kavuracağım. Ondan sonra su ekleyeceğim. Bir de üç kaşık un koyacağım kavrulduktan sonra. Gösteririm o aşamayı size. Evet. Yani bu kabağı bir beş dakika iyice bir kavurmak gerekiyor. Bir, biraz suyunu salıp çekecek. Çok güzel bir çorba oluyor. Tavsiye ederim. Çok hafif, diyete uygun, lezzetli. Yani diyette olan her şey lezzetsiz olacak hali yok. Bu çok lezzetli. Mısır tadında oluyor. Ben çok seviyorum. Arkadaşlar kabak böyle çok azıcık suyu kalana kadar, yani bir beş on dakika arasında bunu böyle kavurmuş oluyorsunuz. Sonra içine üç yemek kaşığı un. Burada üç yemek kaşığı var toplamda. Yani şu kaşıkla. Bunu da böyle şimdi birkaç dakika kavuracağım. Kamerayı bırakıyorum şimdi. Sonra içine su ekleyeceğiz. Arkadaşlar bu aşamada çırpıcı kullandım. Çünkü un var ya içinde, hemen topaklanır diye böyle karıştırarak suyunu ekledim. Yani şöyle bir tencereye hemen hemen dolduracak kadar su ekledim. Şimdi bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve bunu yirmi yirmi beş dakika pişmeye bırakıyorum. Sonra krema ekleyeceğiz.
Arkadaşlar şimdi e, blenderdan geçirdik çorbayı ve içine kremayı boşaltıyoruz. Yarısını, yarısını boşaltmanız yeterli. Ters ışıktayım, kusura bakmayın lütfen. Şöylece. Bu da ne kadar katı bir kremaymış be. Kremanız yoksa bir su bardağı süt de kullanabilirsiniz. Bir iki dakika hemen böyle bir kaynasın, kapatacağım. Kremayı çok kaynatmıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çorbamızın kıvamı güzel. Katı geliyorsa su ekleyebilirsiniz. Cıvık olduysa bir kaşık un eritip koyabilirsiniz. Bir iki dakika daha kaynatabilirsiniz. Çok yorgun düştüm şu anda. Gidip bir yarım saat koltukta uzanacağım. Çorba pişti. Kapatıyorum. Arkadaşlar en son galiba e, çorba yapıyordum ben. Orada mı kalmıştık? Bakar mısınız ergen sivilceme? Bu ne ya? Burada kocaman bir sivilce. Yani uzun zamandır hiç böyle bir sivilcem çıkmamıştı. Yani bilmiyorum ki bu ara koşturmam çok herhalde. Bu da bende böyle şeylere sebep oluyor bence. Yemeğiyle içmeyle pek alakası yok. Ee, ne yapıyorum? İşte Esila okuldan geldi. Yemek yedik onunla beraber. Ondan sonra işte biraz çorba içtim. Biraz tavuk sote yedim. Bir iki kaşık pilav yedim. E, kilomda gram oynama yok. Yani bir haftadır yediklerime, yani günde iki öğün besleniyorum yani öyle söyleyeyim. Akşamları da atıştırmıyor gibi bir şeyim ama oynamıyor bu inatçı kilo. <laughs> Yani bilmiyorum ya, herhalde vakti zamanı var, verilecek yani. <laughs> Ne diyeyim ki yani, uğraşıyorum. Ama böyle çok çok deli gibi de kendimi aç bırakamıyorum ben. Yani yapamıyorum o kadar. Neyse, yapacak bir şey yok yani, birkaç kilo fazlamız var, olsun. Biz de böyle olalım yani, hani değil mi? Şimdi oturduk televizyonun karşısına ailecek arınma gecesini izlemiştik geçen akşam. Bayağı hoşuma gitti. Böyle çok aksiyonlu, action, böyle güzel. Dedim Esila, bunun bir tane daha versiyonu vardı galiba. Bir tanesi.
Bir tane değil, bir sürü var.
Bir sürü var. Bir sürü varmış. E, şimdi onu da izleyeceğiz. Yani öyle film izleyeceğiz. Akşamları genelde film izleyerek geçiyor. E, çay içiyorum, filmi izliyorum Esila ile birlikte. E, ne yapayım yani başka? Hani akşamları da dinleniyorum, anladın mı? Ve bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Seviyorum sizi. Kanalıma abone değilseniz abone olunuz. Like atarsanız da çok mutlu olurum. Öptüm, bay bay.